Keklik bir kayada ötüyor. Ding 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 ding. İki de keklik bir kayada ötüyor. Ding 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 ding. Ötme de keklik benim benim derdim bana yetiyor.
Begemmi, nesi?
Vay yavrucum gelmiş, vay yavrucum gelmiş.
İyisin.
Ula Bekir'im vallahi canım sıkılıyor, billahi canım sıkılıyor. Seni görmedim mi canım sıkılıyor. Otur hele ya.
He.
Ula gel yavrucum gel. Neredesin ya? Böyle gecikme ya.
<coughs>
Vay ana.
Neysin begemmi?
Ula yavrucuğum tüfeğe işleme yaptım. Dedim o üzerlerini pürüzlerini silem hele bakalım nasıl olmuş.
He, ver hele.
Hele bak he.
Ver bakalım. Begemmi maşallah senin de elinden her şey geliyor. Anlamadığın hiçbir şey yok. Ele hoş olmuş.
Aa, yavrucuğum. Benim elimden her şey gelir de benim de bilmediğim şeyler oluyor yavrucuğum.
He.
Tabi elə ben de kalkak yalan mı söyleyek, her şeyi bilip diyemezdik yani. Benim de bilmediğim şeyler oluyor. Mesela o uzay mekikleri var ya.
He.
Uzay mekiklerini sürmesini bilmem.
Sen istersen onu da öğrenirsin begemmi.
Ya öğrenirdim de şey ettim yavrucuğum, öyle vazgeçmedim, salladım yani. Bu saatten sonra da kim öğrenecek? Zamanında öğrenmedim ben.
He.
Tabi.
Sen uğraştın önceden uzay işlerinde.
Ya yavrucuğum zamanın birinde NASA beni çağırdı.
NASA kim?
Yavrucuğum şey ya, bu Amerikalıların uzaylıları araştırma derneği gibi bir şey. Ama bizim araştırma hastahanesi yok mu?
He.
Onun gibi bir şey ha işte.
Ha, anladım.
Yavrucuğum diyeyim, NASA çağırdı gittim. Dedim nedir oğlum rahat durmuşsunuz, iki dakikada bir cırt bir dakikada bir beni çağırıyorsunuz.
Amerikalılara dedin.
Ha yavrum kim var var mı Amerikalılarda ona? Dedim tabi. Lan bir tefeme attım var ya, o dünya böyle ceviz kadar gözüküyor gözüm ha.
Bileyim.
Ha. Neyse ya dedi ben ya kusura bakma dedi, seni rahatsız ettik dedi. Biz iki tane uzaylı yakaladık. Dedi bunları teşhis edesin. Ha. Dedim tamam yavrucuğum getir. Dedim ava gideceğim ha, öyle bir şey. Yani hiçbir şey olsa neyse de işin içine biraz uzay hesabı girdi mi tabii avı bir kenara bıraktı.
Neyse yavrucuğum lan bir baktım iki tane getirdiler ayı. He. La dedim hani uzaylı dediler budur. Ulan oğlum dedim bunlar ayı. İki tane ayıyı tutmuşlar uzaylı zannediler. Getirmişler karşıma. Lan dedim salın gide hayvanları yavrucuğum ya. Bunlar ayı ayı dedim. La yavrucuğum saldılar hayvanları.
Begemmi?
Efendim yavrucuğum.
Ayı dedin de aklıma geldi. Bugün davarları otarırken bir tane ayı ben enseledi.
He. Allah Allah.
Vallahi.
Ee.
Öyle oturmuştum çayın kenarında.
He.
Baktım ayı yavaş yavaş gelip bana doğru. Öyle baktım kalktım kaçmaya başladım.
Ee.
Kaçtım kaçtım. Ayağım taşa takıldı düştüm. Baktım daha kaçamayacağım, bayılmış gibi yaptım.
Allah Allah. He.
Ayı geldi sağıma soluma böyle papiklerimi sürttü. Sonra da bana bir tepik attı gitti.
Allah Allah. Ula yavrucuğum o ayı niye sana doğru gelmiş biliyor musun?
Niye?
Sigara istemek için gelmiş.
Ayılar da mı cigara içiyor?
Yavrucuğum o <clears throat> ben alıştırdım onu.
Ayı.
Hep ayılar içmez de ha onu ben alıştırdım. Bak o gelmiş senden sigara istemeye, sen korkup kaçmışsın. O da peşinden gelmiş yakalaya, sen yere düşmüşsün. Bayılma numarası çekmişsin. Ayı da demiş ulan daha bayıldı isteyemeyeyim de. Ceplerini aramış, sigara aramış.
He.
E, sigara bulamayınca da sana bir depik vurmuş. Çıkmış gitmiş. Ya yavrucuğum o senden sigara aramış.
Anladım.
Sonra her ay sigara içmez. O ayıya sigarayı ben alıştırdım. O namussuz senden sigara almak için gelmiş.
Begemmi? Ayıya cigara içmeyi nasıl alıştırdın anlat hele.
Efendim yavrucuğum. La yavrucuğum bir gün koltaları aldım. <clears throat> Balık tutmaya gittim.
He.
Dedim biraz balık tutalım. Çayda. Ulan edeyim edeyim koltaya balık gelmiyor.
He he.
Edeyim edeyim koltaya balık gelmiyor. Ulan bir baktım öyle çayın biraz aşağısında bir tane ayı. O sen enseleyen ayı yok mu? O.
He.
Çay, anı da beşiktir ha. Değil mi? Ha.
He he.
Baktım öyle suyun içinde böyle bir bu yanı yan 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 koşuyor, bir bu yanı yan yan koşuyor. Elini basıyor balığı çıkartıyor. O yanı gidiyor, bu yanı gidiyor suyun içinde elini basıyor balığı çıkartıyor. Ulan dedim bu iş koltanın olmayacak. Dedim o ayı balık tutuysa ben de tutarım dedim. Benim ayıdan neyim eski ki?
Sen begemmisin, o tutsa sen de tutar.
Ha. Tabii.
Ayıdan da hiçbir eski gün yok.
Değil mi? Ha. Yavru gibi diyeyim. <clears throat> Ben de ayı gibi suyun üstünde öyle o yanı koşmaya, bu yanı koşmaya başladım. Ulan ayı beni gördü, bir kızdı, bir sinirlendi yavrucuğum. Ama bana, ama beni enselemeye başladı.
Niye kızdı? Onu taklit etsin diye mi kızdı?
La yok yavrucuğum, yoksam ki ben üstteyim ya, o da altta suyu bulandırmış.
He.
Su bulanınca da Ayı balığı göremiyor suyun içinde.
Balığı göremi.
Ya ondan dolayıymış. Sonradan söyledi. Neyse yavrucuğum, aha baktım kaçacak yer yok. Vallahi dedim daha kaçacak yer yok dedim. Daha kaçamayayım. Ayı yakaladı beni. Ha tutuştuk biz ayına. Boğuşmaya başladık.
İtler gibi mi boğuşsunuz?
Hmm. Yavrucuğum karşımdaki it mi it gibi boğuşak. Karşımdaki ayı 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 gibi boğuşuk biz.
He.
Ha. Ayı gibi boğuşuk. Yavrucuğuma diyem biraz boğuştuktan sonra o arada ayağımdaki kara lastik çıktı. Kara lastik çıktı. Ayı itekli ben o yana doğru. Sudan aşağı gidiyor. Ulan ayı beni bıraktı koştu lastiğin peşine. Ayakkabının peşine. Koştu ayakkabı yakaladı. Aldı elinde geliyor. Ulan dedim ne iyi hayvana dedim. Ki beni vursa da dedim. Bak lastiğim gidiyor diye dayanamadı. Kıymadı lastiğim sudan aşağı yesin. Dedim lastiğimi getireyim. Geldi lastiğimle yavrum. Ben lastiğini eline aldım. Kafama kafama ayakkabı lastikten vurmaya başladı.
Onu.
Ay he. Kafama kafama vurmaya başladı. Ulan dedim ne ne oluyor lan dedim. Yeter ya dedim. İteledim ayıyı yani. Ayı yani iteledim. O da yorulmuş, ben de yorulmuşum. Öyle suyun kenarında oturdum. Oturdum, çıkarttım bir cigara sardım, içtim. Böyle cigaranın yarısını içtim. Baktım ayı çekti elimden. Çekti cigarayı aldı. İçti, içti, içti cigarayı bitirdi. Ondan sonra yavrunun elini soktu cebinden tabağımı aldı. Çakmağımı da aldı.
He.
Koydu cebine. İşte o namussuz hayvan o gündür, bugündür kimi görürse ensedeki cigara. Ya?
Beni ondan enselenmiş he.
Ya yana ya yavrucuğum yana ya odur ha.
He. Bilsem selamını söylerim.
Söyleyedin yavrucuğum tanır ben o kerata.
Bilmedim.
Nasılsın?
Sağ olasın hele geç Hasan'ım ya hele geç ya. Çoktandır yanıma durgamışsın hele yanaş. Yanıma yanaş yeğenim ya. Ne diyorsun Hasan'ım nasılsın iyi misin?
Ey begemmi ne dek? Muhabbetin özledik yanan gelek dedik.
Öyle değil mi? Ha Hasan'ım doğrudur. Daha nasılsın?
Allah'a çok şükür.
Sana ne anladım Hasan'ım ne anladım ne istiyorsun?
Hayırdır begemmi? <laughs> Torun Ahmet yanında yok. Sen benimle konuşmayı pek istemezdin kurtarıcın olmadan.
<laughs> Yavrucuğum hadi ya.